Arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte Roblox indireceğiz. Bak buraya APK Pro yazıyorsunuz. İlkteki. Tamam mı? Ama bende indirili olduğu için sadece size göstereyim. İlke basıyorsunuz. Sonra şurada bir indir yeri var. Buraya basıyorsunuz. Yeşil yere. Abi benim zaten şeyim olduğu için afe kaprım. Bakın şimdi buradan Roblox yükleyebilirsiniz. Acaba Loblox'u annem kaç kere sildi ama. <laughs> Yükleye basıyorsunuz. Bize aç'a basıyorsunuz. Şimdi bakın hayır açılmıyor gösterecek. Çünkü neden VPN indirmedik? Bak. VPN, VPN istiyor. Şimdi Google Play'den de vpn indireceğiz vpn vpn tamam anlatsam anlamam hangisiydi şunu da değil şunu da değil bir tane vpn indirdik artık dolusu şimdi Hemen şunu özel yerime alayım. Ana orayı bunlar silince o da gitmiş. Allah'ı bil ne basıyorum. Hepsi de kek. Dur. Rusya'ya şey yok mu ya? Bu <laughs> ülkenin de... en iyi internet çeken. Aha. Bakın şimdi Roblox'a gireceğiz. Bakın. Roblox'a girdik. Buradan sonrasında siz yaparsınız arkadaşlar. Öpüyorum. Bay bay.